We're gonna need more barbarians.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Clash of Clans çekiyorum. Clash of Clans serisinin ikinci bölümüyle karşınızdayım. Bu yok. İnşallah iyi bir bölüm olur. Bakalım nasıl. Ee, arkadaşlar bu bölüme de önce bir savaşla başlayacağım. Sonra bir şeyler yükselteceğim. Bilmem ne bilmem ne. Ee, bakacağız. Ee, burada göstereyim. dokuz balon ve yirmi altı okçu. Arkadaşlar birinci bölümde bu yükseliyordu. Ee, şu kışla yükseliyordu. Ee, yükselmesi, ben de büyücümü eğittim ve başladım. Ee, arkadaşlar önce bir istek isteyeyim. Büyücü göndersinler bana. Ee, büyücü göndermezseler başka bir şey gönderirlerse de iyi olur. Birazcık e, versinler takviye. Biz de bu arada e, arkadaşlardan kaçıncı? Arkadaşlar arkadaşlardan ben beşinciyim. E, kendi arkadaşlarım arasında. E, arkadaşlar bu Bursa Spor Kulübü benim arkadaşım açtı. Hatta şurada görebilirsiniz. E, lider. Bakın. Böyle. E, arkadaşlar lidere bak. dokuzuncu sırada. E, ben yok arkadaşlar, vermiyorlar. Bir iki dakika daha bekleyeceğim de vermezlerse direkt başlayacağım. Arkadaşlar bir de bu yükseliyordu. Birinci bölümde bunu da bunun da yükselmesi bitti. Ben de bunu yükselteyim dedim. Sadece bunu yükseltebiliyordum. Bunları yükseltemiyorum. Ee, havanı yükseltemiyorum. Gördüğünüz gibi. Sonra bunlara param yetiyordu ama yükseltmiyor, yükseltemiyorum. Buna da zaten param yetmiyor. Arkadaşlar şuradan şu çocuğa yazayım.
Ne oluyorsa at. Artık atmazsa gideceğim yani. Savaşa başlayacağım. Ee, inşallah iyi bir bölüm olur. Neyse. Ben gidiyorum savaşa. Başlayalım. Birinci bölümdeki gibi oyun biraz şeye girdi arkadaşlar. Ondan dolayı ee, geçelim şöyle. Arkadaşlar çok güçlü yerler geliyor. Yok, buraya dalmayacağım. Ee, şimdi buraya dalsam mı dalmasam mı? Yok arkadaşlar, dalmayalım. Riske, kupamızı riske atmayalım biz. Zaten para bol. Hmm. Arkadaşlar ben buraya girerim yani. Girerim ben buraya. Hava savunması nerede? Arkadaşlar hava savunması yok herhalde. Ee, hava savunması yok. Aman abi girerim. Arkadaşlar onlar bir alsın onları. Köyün savunmasını düşürsün, biz de şuradan salalım şöyle okçuları. Benim taktiğimi yapayım. Ama sen al onu, al onu. Nana yiyeceksin sen. Biliyorsun değil mi? Hayır, teslim olur muyum? Buraya gel. Ee, şuradan koyalım. Dağıtalım okçuları. Alsın onlar her şeyi. Arkadaşlar şöyle rastgele rastgele koyacağım. Arkadaşlar büyücüye gerek bile kalmıyor. Önceki bölümde de büyücüye gerek kalmamıştı. Şimdi de kalmadı. Arkadaşlar okçular ikinci seviye olunca güzel oluyor. Gitti orada biraz beş altı tane.
Ee, hadi alın onu, yüzde yüz yapalım. Her türlü aldık ya. Güzel. On bir bin iksir. otuz dokuz binde ara. Dev gönderdi. Arkadaşlar şimdi savaşı yaptıktan sonra gönderince ne halt olacak? Ha. Klan kalesinden şunları çıkar ya. Seviye anca seviyesiz atın siz. Allah. Arkadaşlar anca seviyesiz at, atsınlar zaten. Benim dev dev ikinci seviye, barbar üç, goblin iki. Ee, şimdi şeyi yükselteceğim. Büyücüyü. Ee, ondan sonra da okçuyu yükselteceğim. Arkadaşlar bin yüz yirmi kupa olduk. Ee, güzel yani arkadaşlar arasında hala beşinciyim ama buna çok yaklaştık. <coughs> Pardon arkadaşlar, hapşurdum. Ee, arkadaşlara çok yaklaştık. Ee, şimdi arkadaşlar ne yapıyorum? Ee, ilerleyen bölümde ne yapmamı istediğinizi söylerseniz benim için daha iyi olur. Ee, duvarları mı yükseltsem? Arkadaşlar duvarların hepsini üç yapayım. Bravo. Oo. Arkadaşlar yükseltiyorum. Bazıları iki, ben üçe yükseltiyorum. Bunlar boş boş zaten. Şunu al şuradan. Şunu şuraya koy da. Şunu şuraya koyayım. Ee, yedi bin beş yüz verince böyle oluyormuş arkadaşlar. Ama altıncı seviyeye verince biraz gözüküyor. Ee, şimdi şunları yükseltelim. Topların önündekileri onlara hadi kolay gelsin yapalım. Ee, şimdi arkadaşlar daha çok savunmaların önünü ben güçlendiriyorum.
Çünkü onlar giderse zaten köy her türlü abi. Böyle. Onlara bir kolay gelsin yapalım. Şimdi arkadaşlar hepsini yükselt, paramızın yettiği kadar yükselttik. Arkadaşlar hem de e, paranız varken değerlendirin. Abi bunu biz nasıl yükseltemiyoruz? beş bin istiyor. Hı. Ee, arkadaşlar şimdi e, ilerleyen bölümlerde ne yapmamı, ne yapmamı, ne yapayım ve ne, neleri yükselteyim onları söylerseniz çok güzel olur. Ee, niye biz klan savaşı yapmıyoruz ki? Hmm. Arkadaşlar hazırlık günüymüş. Beni almamış. Ben bundan güçlüyüm. Niye beni almadı? Bak almış. Geri zekalı gibi. Geri zekalı gibi bunun savunması. Salak gibi. Belediye binası bile dört. Salak gibi kendi almışım. Ne yapmışım salak. Geri zekalı. Abi ne yapmış ya? Belediye binası dört olan çocuğu alıyor, beni almıyor. Bak bununki de dört. Ya bununki beş. Lider olduğu için illa girecek sanki. İlla. Şeyini düşünmüyor da. Arkadaşlar ben şunlara bir büyücü vereyim. Yani bağış da yapamıyorum ki. Aa. Ee, arkadaşlar bu bugünkü videomuzda böyle, iyi günler.